Merhaba, ben Mert Yılmaz. İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü Makine Mühendisliği bölümünde araştırma görevlisiyim. Aynı zamanda doktora çalışmalarımı sürdürüyorum. Lisans eğitimimi Eskişehir Anadolu Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümünde tamamladım. Yüksek lisansımı burada İYTE Makine Mühendisliği bölümünde bitirdim. Şu an doktora çalışmalarımı Profesör Doktor Serhan Özdemir'in kurmuş olduğu Yapay Zeka Laboratuvarı'nda sürdürüyorum. Bu laboratuvarda otonom cihazlar, makine sağlığı, kablosuz güç ve veri nakli, sensörler ve güç elektroniği gibi konular çalışılmakta. Laboratuvarımızda bulunan bazı cihazlardan bahsetmek istiyorum size. Sinyal jeneratörü, osiloskop, güç kaynağı gibi cihazlar mevcut. Hatta daha fazlası mevcut. Ben şu an evimden çekiyorum bu videoyu ve bu mini bir yapay zeka laboratuvarı kurdum diyebilirim. Çok daha fazlası dediğim gibi laboratuvarımızda mevcut. Şu an labımızda iki doktora ve iki master öğrencisi bulunmakta. Aslında her dönem yüksek talep gören bir laboratuvarız. Geçen ay savunmasını yapan Selahattin Can İler isimli arkadaşımızın ben size tez konusunu söylemek istiyorum. Düşük maliyetli M E M sensörlerine dayalı silah mermileri için darbeye dayanıklı navigasyon sisteminin modellenmesi idi arkadaşımızın tez konusu. Bu kapsamda elektronik devre kartlarının yüksek ivmeler altındaki testlerini, güdümlü bir top mermisinin boylamsal uçuş simülasyonunu ve düşük fırlatma hızlarında C F D analizini gerçekleştirdi kendisi. Bir diğer arkadaşımız, doktor öğrencisi Sedat Tarakçı, aynı zamanda sanayide çalışmakta ve doktora çalışmalarını sürdürmekte. Kendisi bu videonun sonunda kendi çalışmalarından bahsedecek. Ben kendi çalışmalarıma değinecek olursam, genel olarak elektrikli araçlar üzerine çalışıyorum. Daha derine inmek gerekirse tez konum elektrikli araç, bir elektrikli araçtı ki batarya şarj sistemi tasarımı. Bu sistem endüktif güç nakli yöntemiyle kullanıcı doğrulamalı olarak çift yönlü çalışan bir sistem olacak. Günün sonunda ise biz bu sistemi yine kendimizin ortaya koyduğu bir elektrikli araç üzerinde test edeceğiz. Bu bağlamda geniş bir perspektifte çalışıyoruz gerçekten. Konularımızdan bir tanesi mesela motor sürme ve sürücü kartı tasarımı. Motoru hazır alıp sürücü kartını kendimiz tasarlayarak test edeceğiz. Bu aralar kablo ve kablosuz şarj sistemleri üzerine yoğunlaştık. Hatta sırf bu hafta içinde bile bir bataryanın iç direnci ve kapasitesini bulmaya dair bir dizi deney gerçekleştirdik. Yine batarya modelleri ve bu modellerin, modellerin Kalman filtre ile iyileştirmesi adına deneyler gerçekleştiriyoruz, modellemeler yapıyoruz. Uzun vadede çalışacağımız bir diğer konu ise şarj istasyonları. Şu an bu konuya tam olarak girmedik ama sanayiyle bu konu hakkında temas halindeyiz.
Patent başvuruları ise laboratuvarımızın öncülük yaptığı bir başka alan. İ T E'de başı çekiyoruz diyebilirim bu konu hakkında. Şimdiye kadar yirmiye yakın bir başvurumuz var. Ben de bunlardan bir tanesine dahil oldum. Benim dahil olduğum konu ise kablosuz güç ve veri nakline dönük bir araç tekeri tasarımı. Kablosuz güç naklinde en önemli sorun, verimi etkileyen en önemli sorun mesafe. Normal, yani geleneksel sistemlerde de bu mesafe ayarlanamıyor, atıllık oluşuyor. Biz bunu ortadan kaldırmak için mesafeyi minimize etmeyi hedefledik ve geleneksel yöntemlerde bu cihaz aracın altına konulurken biz bunları tekere entegre ederek mesafeyi minimize edip verimi de artırma yoluna gittik. Böyle bir girişimde bulunduk. Şu an hızlı bir şekilde başvurumuz ilerliyor. Başka başvurularımız da olacak. Her sene bunlara yenisini ekliyoruz zaten. Ben burada sözlerimi noktalamak istiyorum. Gönül isterdi ki sizi İ T E'de fiziksel bir ortamda ağırlayıp çalışmalarımızı, deneylerimizi gösterebilelim. Ancak pandemi nedeniyle bu çok mümkün gözükmüyor. Başka zaman diyelim, sizi ağırlamaktan mutluluk duyarız. Ben konferansa katılan tüm katılımcılara iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere, iyi günler.
Merhabalar, adım Sedat Tarakçı. bin dokuz yüz seksen yedi İzmir doğumluyum. Lisans eğitimimi dokuz Eylül Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümünde tamamladım. Sonrasında yüksek lisansımı mekatronik üzerine Fachhochschule Aachen, Almanya'da gerçekleştirdim. iki bin on beş yılından bu yana Tirsan Kardan firmasında Ar-Ge merkezinde ileri ürün tasarım mühendisi olarak çalışmaktayım. iki bin on yedi yılından bu yana da İ T E'de makine mühendisi bölümünde doktoramı sürdürüyorum. Bu süreçte kablosuz güç nakli, ölçüm ve veri toplama alanlarında hem teorik hem pratik çalışmalar yapıyoruz. Geldiğimiz noktada çalışmalarımızı fiziksel ürünlere dönüştürmeyi başarıyoruz. Hem firmanın ürünü olan Kardan miline entegre hem de bağımsız olarak kullanılabilecek ürünler ortaya koyuyoruz. Böylece hem konvansiyonel ürünlere katma değer katıyoruz hem de ticari bir fayda sağlıyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sizlere de çalışmalarınızda başarılar diliyorum.